Onu adam işte unutma.
Team deathmatch.
Ya yanındaki yere atacaksın ya ayağına.
Eliminate all threats. Don't hold back. We've secured the lead. The enemy's taken the lead. We've taken the lead.
Destroy the target.
Çocuğu ölmedi. Bir tane ya. Bir tane yaptım mı bitecek ya.
Destroy the target. We've lost the lead.
Oho, geldiler ki. Hıyar gibi geldiler.
Using tear. Destroy the target.
Ha, yaptım. Tamam yaptım.
We've secured the lead.
Tamam mı, oyun ayarladım.
Friendly Mosquito deployed. Enemies deployed a counter U A V.
Oho, arkamda yatıyormuş bir tanesi.
Hostile Mosquito is online.
Abi şu Mosquito'yu çaldırmayın şu salağa ya.
The enemy's taken the lead.
Aa. Vallahi helal olsun. Adam hep arkamızdan geldi. Aynı taktik, aynı taktik. Abi nasıl oluyor bunlar bizim hep arkamızda ya? Nasıl oynuyorsunuz siz bu oyunu ya? Uh koçum benim, helal olsun vallahi. Bunu nasıl yaptı ben de bilmiyorum ha. Bak oyuna bak oyuna. Bak bak bir de oradan vurdu ha. Oho, vurduğu mesafeye bak. Uy, hepimize tek atıyor vallahi adam. Hiç hiç kaçarı yok.
Hostile U A V in the area.
Adamlar hep yanımızda.
Hostile F A E near your position.
Ha burada yememem lazım benim onu ya. Ha burada nasıl yerim ben onu ya?
Adam tuzla buz yaptı ya.
Abi hep aynısı ya. Oğlum herifler yanımızda yanımızda hiç görmüyorlar görmüyorlar. Bak geldi yine arkama. Hep arkamızdalar ya.
Bana ne?
Abi yok artık ya.
Enemy U A V active. We've lost half the field.
Uhu.
Fight back.
Yazık ya.
Enemy Overwatch Helo inbound. Hostile counter U A V overhead. Hostiles deployed a Mosquito.
Change your mags.
Friendly U A V online.
Abi bu adamdaki bağlantı inanılmaz abi. Görmeden vurup öldürmesi çok saçma.
Hostile U A V in the area. Friendly U A V on station.
Herifler bir şekilde yeniyorlar işte. Geldim geldim. Hepsi burada, dikkat et.
We're falling behind. Get moving.
Lan hepsi yanındaydı ha.
Cluster mine armed.
Sniper var, dikkat et.
Friendly cruise missile deployed.
Bağlı bir gördüm de.
Friendly U A V online. I M S is online. Friendly remote turret deployed.
Gitti gitti, yarrağı yediler. Kurtuluşları yok. Uuu, tam göbeklerine attım. Tam göbeklerine attım acıyı.
Vallahi helal olsun ya. Hiç beklemedim gene bak. Vallahi beni de vurdu. Herkesi vurdu adama. Bak oyunu kazanacaklar ha. Anasını sattığımın çocuğu.
Enemy U A V active. Hostile U A V in the area.
Ne oluyor lan? Allah belanı versin gibi.
Friendly U A V on station.
Herife bak herife. Arkamdan gelmiş ya. Nasıl oluyor? <laughs> Olaya bak.
Arkadan geliyorlar.
Anasını siktim ikisini de. İkisini de anasını siktim. Oy oy oy.
Friendly cruise missile approaching target.
Abi yapmayın ne olur ya. Buradan oyunu.
Friendly U A V online.
Vallahi vereceğiz oyunu. Yendik lan. Yendik lan. Yendik lan.
We've secured the mission accomplished.
Yendik lan. Helal olsun lan Selo. yirmi sekiz vuruş vallahi. Helal olsun.
Attım roketi.
Selo koyduk ha. Vallahi helal olsun lan Selo. Helal olsun lan. Hangi silahla oynadın? Benim ayarladığımla mı? Abi o silah diyorum ya efsane. Sen benim acı. Aynı silahla ben de oynuyorum. Yürü lan Selo. Abi atıyorum YouTube'a abi. Kapak olsun abi. Tamam abi. İkimizin. Selo. O, bütün videoları atıyorum oğlum. Bütün videoları.